Merhabalar. Bu dönemde grip ve zatürre aşıları bizi COVID-19'dan korur mu? Ya da grip ve zatürrenin farkı nedir gibi kafamızı karıştıran birçok soru var. Dilerseniz bu soruların cevaplarını öğrenmeden önce grip, zatürre ve aşılarından bahsedelim. Soğuk havalarda ve mevsim geçişlerinde sık görülen grip, influenza virüslerinin sebep olduğu bir enfeksiyondur. Salgın yapan virüs tipi her yıl değiştiği için aşı yapıldığı sezon için yani 6-8 ay etkilidir. Aşının koruyucu etkisi aşı yapıldıktan 2 hafta sonra başlayacağı için aşı gripin sık görülmeye başladığı dönemden hemen önce yapılmalıdır. Yani Ekim-Kasım ayları en uygun zamandır. Grip aşısı 6 aydan küçük çocuklara, hamileliğinin ilk 3 ayının içinde olanlara ya da aşı içeriğindeki herhangi bir maddeye alerjisi olanlara yapılmamalıdır. Peki aşının uygulanma sistemine gelirsek. Öncelikle aile hekimine gideceksiniz. Aile hekiminiz sizi risk skoruna göre konumlandıracak. Yüksek riskliyseniz hekiminiz size bir kod verecek ve o kod ile beraber eczaneye geleceksiniz. Eczacınız aşıyı sizin için temin edecek. Düşük riskliyseniz aşı yapılmasına gerek bulunmamaktadır. Aşı için lütfen eczanelere yığılmayınız. Hekiminiz uygun gördüğü takdirde size aşı yapılabilecektir. Zatürre ise akciğer dokusunun iltihaplanmasıdır. Pnömokok bakterileri ve mikroorganizmalara bağlı olarak meydana gelir. Zatürre ile bağışıklık sisteminin bu bakterileri tanıması ve ortaya çıkabilecek ağır seyirli enfeksiyonların önlenmesi amaçlanır. Peki zatürre aşısı kimlere yapılmalıdır? 65 yaş üstü kişilere, dalağı alınmış kişilere, kanser tedavisi görenlere, sigara içenlere, bağışıklık yetmezliği olanlara, beyin ve omurilik sıvı kaçağı olanlara bu aşı yapılmalıdır. Sorularımızın cevabına gelecek olursak, zatürre ve grip birçok kişi tarafından karıştırılmaktadır. Zatürreyi gripten ayıran en önemli belirti düşmeyen ateştir. Ayrıca grip ve zatürre aşıları bizi COVID-19'dan korumaz. Sadece COVID geçiren kişilerin aynı zamanda grip ve zatürre geçirmeleri engellenmiş olur ve belki bir nebze de olsa COVID'i hafif bir şekilde atlatırlar. Bir de şu var ki bu hastalıkların belirtileri birbirine benzediği için COVID teşhisi konulmasında karışıklık yaşanmamış olur. Teşekkürler.